Evdeki kargaşaya son. Eşyalarınızı kolayca organize edin. Akıllı kutu yönetimi ile kutularınızı dijital ortamda düzenleyin. Q R kod ile takip edin, yapay zeka ile organize olun. Yeni kutu oluşturmak çok kolay. Kutu adını girin, yapay zeka asistanı kategori önersin ve açıklama oluştursun. Saniyeler içinde hazır. Fotoğraf ekleyin ve organize olun. Kutu detaylarında eşyalarınızı görün, ilerlemeyi takip edin. Yapay zeka ile daha fazla özellik keşfedin. Eşya eklemek çok basit. İsim, miktar ve notları girin. Hızlı ve kolay. Her kutu için benzersiz Q R kod. Yazdırın, kutunuza yapıştırın ve kamera ile tarayarak anında bulun. Kamera ile Q R kodu tarayın, kutu detaylarına anında ulaşın. Manuel giriş veya geçmiş taramalardan da seçebilirsiniz. Güçlü arama ile istediğiniz kutu veya eşyayı saniyeler içinde bulun. Kategoriye göre filtreleyin. Uygulamayı istediğiniz gibi özelleştirin. Dil, tema, bildirimler ve yapay zeka ayarlarını kontrol edin. beş dil desteği, Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca ve Rusça. Fikirleriniz bizim için çok değerli. Geri bildirimlerinizi paylaşın. Akıllı kutu yönetimi ücretsiz ve güvenilir. Verileriniz yüzde yüz güvende. Tüm bilgileriniz cihazınızda güvenle saklanır. G D P R ve K V K K uyumlu. Her özellik için detaylı rehber. İlk kutunuzu oluşturun, eşya ekleyin, Q R kod yazdırın. Adım adım yardım. Akıllı kutu yönetimi ile hayatınızı organize edin. Yapay zeka destekli kategori önerileri, Q R kod ile hızlı erişim, çoklu dil desteği ve daha fazlası. Ücretsiz sürümde beş kutu ve kutu başına on eşya. Hiçbir şeyi kaybetmeyin, organize olun, zamandan tasarruf edin. Şimdi Google Play'den tamamen ücretsiz indirin ve eşyalarınızı kolayca yönetin.